Herkese merhaba. Bugün zengin olmanın sırlarını adım adım anlatacağım. Bakın, bu sadece para kazanmakla ilgili değil, istediğiniz hayatı kurmakla ilgili. Hadi başlayalım. İlk olarak, her şey zihniyetle başlar. Yapabileceğinize inanmalısınız. Eğer zengin olabileceğinizi düşünmüyorsanız, bilin bakalım ne olur. Olamazsınız. Kendinizi pozitif ve azimli insanlarla çevreleyin. Onlar sizi her gün daha iyi olmanız için motive edecekler. Sonra tutkunuzu bulun. Çok sevdiğiniz için bedavaya bile yapacağınız şey ne? İşte altın madeniniz orada. Tutkulu olduğunuzda iş iş gibi gelmez ve saatlerce çalıştığınızı bile fark etmezsiniz. Şimdi yeteneklerden bahsedelim. Kendinize yatırım yapın. Öğrenin. Kitaplar okuyun, kurslara katılın, bir akıl hocası bulun. Ne kadar çok şey bilirseniz o kadar değerli olursunuz. Unutmayın, yetenekleriniz sayesinde para kazanırsınız. Şimdi sıra uygulamada. Eyleme geçmeyen fikirlerin hiçbir değeri yoktur. Gerekirse küçük başlayın ama başlayın. Mükemmel anı beklemeyin. Öyle bir an yok. Hedeflerinize doğru her gün düzenli olarak adım atın. Sonra çevre edinmenin gücü var. Büyümenize yardımcı olabilecek insanlarla ilişkiler kurun. Etkinliklere katılın, çevrimiçi topluluklara katılın ve hayran olduğunuz insanlara ulaşmaktan korkmayın. Çevreniz servetinizdir. Birikim yapmayı ve yatırım yapmayı unutmayalım. Kazancınızın altında yaşayın. Gelirinizin bir kısmını biriktirin ve akıllıca yatırım yapın. Hisse senetleri, gayrimenkul, işletmeler, size uygun olanı bulun. Amaç, paranızın sizin için çalışmasını sağlamak, tam tersini değil. Son olarak, azimli olun. Zenginliğe giden yol düz bir çizgi değildir. Engellerle, başarısızlıklarla ve şüphelerle karşılaşacaksınız. Ama ilerlemeye devam edin. Başarı, asla pes etmeyenlere gelir. İşte zengin olmanın sırları bunlar. Her şey zihniyet, tutku, yetenekler, uygulama, çevre edinme, birikim ve azimle ilgili. Bugün başlayın ve hayalini kurduğunuz hayatı kurma yolunda ilerlemeye başlayın. İzlediğiniz için teşekkürler.